Türklerin tarih sahnesine çıkışını öğrenmek için birkaç temel kaynağa bakmak lazım. Onlardan biri arkeolojik kaynaklar, birisi ise yazılı kaynaklar. Arkeolojik kaynaklara baktığımız zaman çok çok gerilere doğru gidebiliyoruz. Mesela yaklaşık milattan önceki dört bin yıllarına kadar gidebiliyoruz. Örneğin bir Anau kültürü var. Bu kültürün en eski bizim Türk kültürlerinden biri olduğu veya ilişkili bir kültür olduğu düşünülüyor. Onunla beraber onun biraz sonrasında milattan önce üç binlerde başlayan bir Afanasyevo kültür dönemi var. Bu Güney Sibirya sahasında daha çok yoğunluklu olarak görülen bir kültür ve onun da sonrasında bir Andronovo kültürü var milattan önce iki binlerde başlayan. Bu kültür döneminde şu oluyor. Türkler artık atı bir besin kaynağı olarak kullanmaktan çok bir savaş aracı olarak kullanmaya başlıyorlar. Atın üzerine binip savaşmayı öğreniyorlar ve bu da onlara hızlı hareket etme imkanı sağlıyor. Geniş alanlara kısa sürede hükmetme imkanı sağlıyor. Özellikle piyade ordular karşısında kısa sürede galip gelme imkanı sağlıyor. Ve bu şekilde Türkler milattan önce ikinci bin yıldan sonra özellikle ikinci bin yılın ortalarında etrafa doğru Güney Sibirya sahasına yayılıyorlar. Ne taraflara? Kuzey Çin bölgeleri, efendim Gansu bölgesi, Tanrı Dağları bölgeleri, Fergana, Maveraünnehir ve e, ta doğu batı tarafında Anadolu taraflarına kadar Türklerin yayıldığını biz görüyoruz. Buna dair, bu dönemlere dair elimizde birçok arkeolojik veri var. Andronova kültür döneminden sonra da bizim Karatuk dediğimiz kültür dönemi başlıyor. Tagar, Taşlık dönemi ki bu dönemler milattan önce ikinci yüzyıllara kadar devam ediyor. Şimdi bu dönemlere ait malzemeler bizim en erken tarihimiz hakkında bilgi veriyor ama tabii burada bir siyasi tarih yok. Bu daha çok bir maddi kültür dönemi olarak adlandırabiliriz bunu. Ve bu malzemeler bizim eski kültürümüz, yayıldığımız alanlar hakkında bilgi veriyor. Nedir bu maddi kültür varlıkları? Kurganlarımız, kaya resimlerimiz, efendim kurganlardan çıkan envai çeşit malzeme, bunlar bizim o dönemdeki atalarımızın kültürünü, varlığını gösteriyor, yayıldığı alanları, günlük hayatını gösteriyor. Kullandıkları eşyalar, geleneksel bizim kültürümüzün en eski kodları işte o kurganlarda. Bir de bizim yazılı kaynaklarımız var. Bu kaynaklarda daha çok en eski zamanlarda Çin kaynakları, milattan önceki sekizinci yedinci yüzyıllara kadar inen bazı kayıtlar var. Doğrudan bizim eski atalarımızla alakalı. Bunlar da bizim çeşitli tabii adlarla kaydediliyor. Bunlar doğrudan Türk olarak değil de Rong, Di gibi adlarla, Hu gibi adlarla bizim atalarımız Çinler tarafından kaydedilmiş. Bunlar da bizim en eski tarih sahnesine çıkışımızla ilgili tarih kayıtları. Daha sonra tabii milattan önce üçüncü yüzyıldan sonra Büyük Hun Devleti kurulunca Bu da artık bizim tarih sahnesinde derli toplu büyük bir devlet olarak çıktığımız bir andır. Ve bu tarihten sonra artık Türklerle ilgili çok çok ayrıntılı bilgiler Çin kaynakları başta olmak üzere daha sonra diğer kavimlerinde, kaynaklarında bunları görmemiz mümkün. Mesela onlardan birisi Hintliler. Hint kaynaklarında da kuzeyden gelen Türkler Turuşka adıyla kaydedilmişler. Batıya doğru gidenler Grek menbalarında bunlar zikredilmişler. Birçok kavmin, yerleşik kültürün tarih kaydında biz kaydedilmişiz. Bizim tarih sahnesine çıkış serüvenimiz bildiğimiz kadar bu kadar.